Kalkan DİHA keşfediyor, gözetliyor, hedefi tespit ediyor. Baykar yine Türkiye'nin milli gururu oldu. Bir kez daha göğsümüzü kabarttı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Kalkan DİHA otuzuncu uçuş testini başarıyla tamamladı. Edirne'nin Keşan ilçesinde yer alan Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde icra edilen uçuşta sistem tanımlama testleri başarıyla gerçekleştirildi. Kalkan DİHA keşif ve istihbarat görevleri için faaliyet yürütebilecek. Bayraktar Kalkan DİHA test kapsamında on dört bin beş yüz fit irtifaya çıktı ve yetmiş saatlik başarılı uçuş süresini geride bıraktı. DİHA otomatik rota takibi, hedef takibi, çember atma ve eve dönüş modlarını gerçekleştirebiliyor. Ayrıca Bayraktar Kalkan DİHA uçuş testini Baykar tarafından tamamen milli ve özgün olarak geliştirilen Baykar B G yüz altmış kamerasıyla gerçekleştirdi. Milli DİHA gece ve gündüz keşif, gözetleme ve hedef tespiti görevlerini başarıyla icra edebiliyor.